Mitralyöz, Ayşe İdil Erkmen. 1970 yılında İstanbul'da doğan Ayşe İdil Erkmen, sanata ve kültüre olan ilgisiyle dikkat çekmeye başladı. Üniversitede devrimci mücadeleyle tanışıp kısa zamanda mücadelenin ön saflarında yer aldı. Çeşitli devrimci müzik gruplarında çalıştı. 94 yılında tutsak düştü. Tahliyesine az bir zaman kala 26 Mayıs 96'da devletin cezaevlerindeki devrimci yurtsever tutsaklara karşı aylardır hak gaspları, sürgün, tecrit, tabutluklar ve itirafçılık dayatmalarına karşı, bu saldırılara karşı tüm cezaevlerindeki devrimci tutsakların süresiz açlık greviyle karşılık vereceklerini ilan ettikleri ölüm oruçlarına gönüllü olarak katıldı. İdil, bedeni ve bilinciyle gösterdiği direnişin 68. gününde "Ben bir mitralyözüm" sözüyle belleklere kazanan cüretiyle kadının özgürlük mücadelesinde de bir sembol oldu. 26 Temmuz 1996'da zindanları mağlup ederek ölümsüzleşti. Kardeşi Arda Çağlar Erkmen'in ablasının anlatışından birkaç çarpıcı bölümü anlatmak istiyorum. 10 yaş büyüktü benden. Kentte doğduk büyüdük ikimiz de. Babamın ilgisi yüzünden kültür ve sanata eğilimliydik. Çocukların çoğunun yaşayamadığı şeyleri yaşadık. Babam operaya götürürdü mesela bizi. Dersleri çok iyiydi ablamın. Benimki ise tam tersi. Bu konuda ablamın kardeşi olamadım ne yazık ki. Albümleri karıştırırdık bazen. Tanımadığım birileri olurdu resimlerde. Sorardım, bu da kim diye. Ablamın matematik hocası derdi babam. Onun dersinden bir tek ablam tam puan aldığı için bize teşekkür etmeye, ablam gibi bir evlat yetiştirdiği için bizi kutlamaya gelmişti. Bu resim o günün resmi işte derdi. Sıfırcının biriymiş aslında hoca. Hak ettikleri halde birçok öğrenciye 100 tam puan vermezmiş. Ama ablam o derste o kadar iyiymiş ki ona gerçekten hak ettiği için 100 tam puanı verilmiş. İşte böyle biriydi benim zeki ablam. Sonra büyüdü ablam. Üniversiteli oldu. Hali tavırları değişti tabii birazcık. Değişmenin ne olduğunu, bu değişikliğin sebebini filan değerlendirecek, çözecek yaşta değildim o vakitler. Ama ablam daha bir güzelleşmiş, daha bir iyileşmişti sanki. Ortaköy Kültür Merkezi'ne oraya gidip geliyordu. Beni de götürmek istedi sonradan oraya. Çoğu zaman ekerdim ben onu, gitmezdim. Ama annem de ısrar edince yanına takılıp gitmeye başladım sonradan. Annemin ısrarının sebepleri başkaydı tabii. Oraya gittiğinde ablana de ki, annem buraya gelmeni istemiyor, biraz da evde kalsın, evin işlerine yardım etsin diye tembihliyordu beni.
Aynen söylüyordum ablama bunları. Beni karşısına alıp bir güzel anlatıyordu o kültür merkezine neden gidip geldiğini, ne yapmak istediğini, amaçlarını. Benim anlayacağım dilden hem de. O kadar güzel anlatıyor, o kadar ikna edici konuşuyordu ki. Eve geldiğimde bu kez ablama arka çıkıyordum anneme karşı. Annem köpürüyordu tabii. Ağzına geleni söylüyordu bana. Ablama kızıyordu elbet ama paparayı ben yiyordum. Dedim ya, değişmişti ablam. Bir gün artık eve gelmez oldu. O varmış gibi dalardım odasına bazen, yoktu ama. Annem bana telefon ettirirdi Ok Meydanı Kültür Merkezi'ne. Ablamı sordururdu. Şimdi anımsamıyorum ne söylediklerini ama verdikleri cevabın annemi tatmin etmediği kesindi. Defalarca aratırdı. Aynı cevabı alacağını bile bile. Tiyatroda oynuyor. Böylece Türkiye'nin dört bir yanını dolaşıyordu. Yurt dışında turneye de gitmişti. Sonra bir gün gözaltına alındığı haberini aldık ablamın. Ankara'da alınmıştı gözaltına. Hemen de tutuklamışlardı onu. Babam görmeye gitmişti ablamı Ulucanlar Hapishanesi'ne. Ulucanlar'dan Çanakkale'ye gitti sonra. Bir kuşun kanadına konup çok uzaklara gittiğini söylediler bana sonra. 96 yılının 27 Temmuz'unda. Bir daha hiç göremeyecektim onu. Bir daha hiç ama hiç kızamayacaktım. Bir daha sesini duyamayacaktım. O dünyanın en ikna edici sözlerini dinleyemeyecektim. Aramızda niye 10 yaş fark vardı ki sanki? Hiç olmazsa 5 yıl olsaydı. Onunla 5 yıl daha birlikte olurduk. Kim bilir, belki çok fazla şey paylaşırdık. Belkisi fazla. Mutlaka öyle olurdu. O gitti, bana ablamın kardeşi olmanın onuru kaldı. Sonraları ablamın arkadaşlarını gördüm. İki kişi geldiler İdil Kültür Merkezi'ne. Geziyorlardı. O an oradaydım. Arkam dönüktü. Döner dönmez göz göze geldik onlarla. Baka kaldık birbirimize. Ne onlar gözlerini benden ayırdılar, ne ben onlardan. Şaşkın, meraklı, hüzünlü bakıyorlardı. Nedenini sonra öğrendim. Ben de ablamı görmüşler. Böyle bir garip oldum. Onların o bakışları beni de sarstı. O bakışlarda sevgiyi, saygıyı gördüm. İdil'in kardeşi diye tanıttıklarında sevecen, sımsıcak kucakladılar beni. Ablanı tanıyorduk. İdil'imizin kardeşi olduğunu anlamıştık. Gözlerin, gözlerin tanıttı seni deyince ona benziyor olmanın mutluluğu, gururu sardı tüm bedenimi.
O günden sonra çok daha fazla görür oldum ablamın arkadaşlarını, ablamın arkadaşlarını da ablamı. Ablamın şiir okumasını çok beğenirlermiş. Okuduğunu hissetmeyen iyi okuyamaz diye anlatmaya başlamışlardı arkadaşları. İdil hissederdi ve sen de onunla birlikte dalar giderdin o duygu yoğunluğuna. Canım ablam, keşke onun yaşadığı o duygu yoğunluğuna ben de erişebilseydim. Onları dinlerken bir kez daha neden 5 yıl daha erken doğmamışım ki deyip durdum. Hani mümkünü olsa doğanın kanununu değiştirirdim. Ablamın yaşlarında olmak, ablamın yaşadığı yerlerde yaşamak için. Biliyorum, keşkelerde hep bir pişmanlık olur ama ben yaşayamadım ki onunla yeterince. Yaşasaydım, yaşadıklarımla keşke diyeceğim şeyler olurdu belki. Ama ne fayda? Ne doğanın kanunu, ne benim yaşayamadıklarım ona olan özlemimi anlatmaya yetmiyor. Ablamın arkadaşları bu özlemi öylesine depreştirdi ki, onu anlatırlarken ben kendi sessizliğimde ablamla söyleştim. Canım ablam. Söyleşilerinde öyle sıcak, öyle içtenmiş, bu kadar derin izler bırakmak nasıl mümkün olurdu ki? Ablamın artık olmadığı günlerde Çanakkale Hapishanesi'ne ziyarete diğer ablalarıma gittim. Ablamla birlikte ölüm orucuna yatan Ayşe ablaydı beni ilk karşılayan. Geleceğini biliyordum. Seni bekliyordum ne vakittir ben de. Sonra da İdil benim vicdanımdır artık. Çok düşündüm bu sözü. Nedir ki vicdan? Yozlaştırılan bunca değer içinde bir insan diğerinin vicdanı nasıl olur diye. Ne kadar az vakit geçirirsem ve ne kadar hayıflanırsam da onunla çok daha fazla birlikte olamamaktan dolayı hüzünlenmişsem yine de kendimi çok şanslı sayıyorum. Şanslıyım onun gibi bir ablamın olmasından dolayı. Çocuklar var etrafımda onlarca. Kiminin adı Ayçe, kiminin adı İdil, kiminin ise Ayçe İdil. Ablamın türküsünü dinliyorum. Onun adına yakılan türküler var. Adına açılan bir kültür merkezi var. Her yerde o var. Yaşıyor.